Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimizin döneminde cami aktif bir şekilde hem irşad için kullanılırdı, hem vatandaşın, cemaatin gidip oturduğu, sohbet ettiği, dinlendiği çok amaçlı sosyal mekan olarak kullanılırdı. Özellikle bu Ramazan'dan başlamak üzere yılın bütün vakitlerinde, bütün günlerinde istiyoruz ki cemaatimiz camisini sahiplensin. Camileri garip bırakmasın. Camileri cemaatsiz bırakmasın. Hatta camilerde istiyoruz imam arkadaşlarımıza, görevlilerimize biz bunu tebliğ ettik, duyurduk. Orada bir semaverimiz olsun ki birçok camimizde elhamdülillah bunu kurduk. Ramazan'da tabii çay içme imkanı olmayacak ama klimalarımız açıktır. Vatandaşlarımız gitsin, orada itikaf yapsın. Özellikle Ramazan'ın son 10 gününde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetidir. İtikaf sünnetini ihya etsin vatandaşlarımız. Özellikle Ramazan'da camilere sahip çıksınlar. Yorulduğunda gitsin camide dinlensin, uyusun. Hiçbir sakıncası yok. Bizim Anadolu insanının caminin kutsiyetiyle ilgili bazı farklı mülahazaları falan var ama camide yatıp uyumanın hiçbir sakıncası yok. Eğer dışarıda bir fitne, fesat, fucur ortamında kalacaksa camiye gidip uyuması onun için daha hayırlıdır. Onun için biz istiyoruz ki cemaatimiz her halükarda, her şartta camisini sahiplensin. Gitsin otursun, Kur'an okuyabilen varsa Kur'an okusun. Camilerimizi Kur'an ile ihya edelim. Mutlaka orada camide Allah'ın adını ansınlar. Orada otursunlar, ders halkaları oluştursunlar, sohbet grupları oluştursunlar. Dinlerini orada birbirleriyle müzakere etsinler. Bilgilerini birbirleriyle paylaşsınlar. Camilerimizde, cami kitaplıklarında bulunan Kur'an-ı Kerim mealidir, Peygamber Efendimizin hayatıdır, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i nebevileridir, hadis-i şerifleridir. Onları otursunlar, ders halkaları şeklinde birbirleriyle müzakere etsinler. Birbirlerine iyiliği emredip birbirlerinden kötülüğü engellesinler ama kırmadan, üzmeden ve cami bir muhabbet, bir maneviyat, bir nur ortamına dönüştürsün cemaatimiz. Allah mübarek etsin inşallah.